Güno. Bana pek güno değil. <laughs> Arkadaşlar bugün pazartesi ve ben dedim ki muhteşem bir hafta beni bekliyor. Mükemmel şeyler olacak. Ondan sonra kalkamıyorum. Neden mi kalkamıyorum? <laughs> Anlayanların gözü yaşlı, anlamayanlar ne diyor bu kız diyor. Size aylar sonra çektiğim ilk vlogun ilk sahnesinde böyle gözükmek istemezdim ama baktım. Hiçbir şeye başlamak için doğru bir zaman yok. Elinizde olan tek zaman şu an. O yüzden ben de şu an başlıyorum. Midem çok bulanıyor. Böyle yatakta konuşma olayını devam ettirmek istemiyorum. Kalkıp konuşmak istiyorum sizinle ama çenemi tutamayacağım, söyleyeceğim. Az önce 2017'den bir vlogumu izledim. Birincisi what? İkincisi hayatım ne kadar çok değişmiş. Üçüncüsü oto yıkama susabilir mi artık? Böyle yavaş yavaş her şey gelişirken nereye geldiğini hani çok şey yapamıyorsun ama abi 500.000 abone olmak üzereyim. Ne alakası var? Ne alaka? Ne alaka ben?
Ayakkabılarıma bakmayı tercih ediyorsun ha? Bak öyleyse.
Su kabilesinden Hakoda. Eğer bir element bükebilseydim kesinlikle su bükerdim. Saat 3:10 geçiyor ve ben hala bir piece of garbage olmaya devam ediyorum. O da orada uyumuş. Çok tatlı değil mi?
Üçüncü kitap Ateş.
Evet, birazcık ağrı kesici ve bütün gün yatmayla ağrılarımdan kurtuldum diye. O yüzden ayaklanabildim sonunda. Şu an iyiyim ama hatta birazcık makyaj yaptım. Çünkü Mehmet'le dışarı çıkacağız ve Mehmet'i görmeyeli çok uzun zaman oldu arkadaşlar. Çok özledim Mehmet'i, o yüzden dedim ki hadi gel akşam yemeğini beraber yiyelim. Arkadaşlar sadece K-pop dinliyorum bugünlerde. Ben K-pop böyle ara sıra geliyor, böyle bir ay falan duraksız K-pop dinliyorum. Sonra sıkılıyorum. Normal hayatıma geri dönüyorum. Ay makyaj çok sıkıcı, ben şimdi yapıp geliyorum. Bir şey söyleyeceğim. Parlatıcı sürdüm. Ben hiç parlatıcı sürmem normalde ve sırf kendimi buna alıştırmak için bir sürü parlatıcı almıştım. Şu ikisini almıştım Victoria's Secret'tan. Hayatımın en kötü alışverişi. Çok mecbur kalmadıkça, ki şu ana kadar mecbur kalmadım, kullanmıyorum. Ama şu an dudağıma MAC'inkini sürdüm. Şu arkadaşlar üçlü satılıyordu bu hatta. Çok güzel. Ben bunu niye hiç sürmüyorum? Hazırız surat olarak. Üstümü giyineceğim. Hiç soğuğa uygun kıyafetim yok. Bütün kıyafetlerim çiçekli elbise. Senin ben yerim, kurban olurum. Siz burada mısınız anneciğim? Ablaları ablaları buradalarmış. Bunlar benim çocuklarım. Ben bunları öldürürüm. Onlar da bana mama ver köle der. Arkadaşlar <clears throat> mom jean giydim. 2021'de giyen tek benimdir herhalde. Şimdi Mehmet'i bekliyorum. Acil alışveriş yapmam lazım. Gerçekten hiçbir şey kalmamış ve arkadaşlar o kadar kilo verdim ki. Vücut spreyimizi sıkalım. Oh, banyo yaparken bu ne? Victoria's Secret Rush. Aslında ben hep bunu kullandım yaz boyunca. Victoria's Secret yine Bain Vanilla. Beraber almıştık sizle vlogda. Aa ne kadar aa çile. Aa ne olmuş bana böyle ya?
Mehmet'i Söğütlü Çeşme'den alacağım. Sonra koşu yoluna gideceğiz. O yüzden şimdi araba almaya gidiyorum. Daha doğrusu kiralamaya. <laughs> Çünkü taksi bulamadım. Dünyada Kia Picanto'yu seven tek insan olabilirim. Benden başka seven var mı bilmiyorum ama ben çok seviyorum. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Abileri, ablaları çok tatlı. Işık müthiş değil mi? Oo, sen araba mısın? Obviously Çilem. Hadi gidelim, Mehmet'i alalım. I need to know. Wow. Hello.
Hello.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk.
Seni o kadar çok özledim ki.
Kendimi aldırmadan kesinlikle hareket edemiyorum hiçbir yere arkadaşlar gerçekten.
Sadece paralel park ettiğimi kanıtlamak için şöyle göstermek istiyorum.
<laughs>
Lütfen herkes görebilir mi? Paralel park ettim.
75. try'dan sonra falan.
<laughs> Koşu yolunu o kadar çok seviyorum ki. O kadar tatlı bir yer ki. Hele ki şu gökyüzüyle ne? Bir dakikalık appreciation moment lütfen. Çok güzel. Sushi'lerin mixi yok mu? O kadar muhabbete daldık ki çekmeyi unuttum. Bayağı direkt muhabbete daldık. Çünkü bayağıdır görüşmüyoruz. Yiyeceğim. Mehmet seni yiyorum.
Her şey <laughs> story paylaşıyor.
<laughs>
Senin hatta story'yi reshare ediyor.
Hiç ışık yok ama neyse. <laughs> Ay çok iyi oldu. Bunun adı neydi? Üstünde lahana falan var. Çok acayip bir sushi ve o kadar güzel ki tadı. Dediler ki tatlı ikram edeceğiz ve hani ben küçücük bir şey bekliyordum. Bir saniye göstermek istiyorum.
Mochiler aşırı güzel görünüyor.
Çok güzel kesinlikle. Daha önce nasıl gelmem? Mehmet beni azarladı, maske taktım o yüzden. Mehmet götürecek. Let's go.
Benim yolum daha uzun.
Beni de eve bırakacak. Korkunç güzel vakit geçirdim. Bak bak bak.
Evet, niye öyle yapıyorlar?
Yani şu kemeri şöyle takmak çok mu zor, kamu spotu? Açmış haritayı, diyor ki 36 dakika. <laughs> Yürüme şeyini açmış. Makyajımı sileceğim. Bu da bitmek üzere. O kadar çok şey almam gerekiyor ki. Sivilce için şunu kullanmıştım ve gözle görülür fark etti yani. Yüzümde çok fazla sivilce vardı. Eski vloglarıma bakarsanız. Gün içi yüzüme kapatıcı sürdüm buraya sadece. Başka hiç makyaj yapmadım. Bu bitti. Kullanmayı bıraktım. Bak 1, 2, 3, bir de açıkçası dikkatsiz davrandım biraz. Yüz temizleme jeli de buydu. Bu da çok iyiydi. Bundan da almam gerekiyor. Bunları eczacı önermişti bana ve çok işime yaradılar sivilceleri yok etme konusunda. Kış için işte uzun kollu şeyler almam gerekiyor. Pantolon, mantolon bir sürü şey almam gerekiyor. Eve deterjan almam gerekiyor. Yani benim bayağı almam gereken <laughs> şey var. Üf. Hangi ara hangisini yapacağım bilmiyorum. Vlogda hepsini göreceğiz. Bakalım. Bu arada şu boynumdaki dikkatinizi çekmiş olabilir. Annem muska yaptırdı <laughs> bana. Sıkıntılı bir süreçten geçtim arkadaşlar. 3 aydır farkındaysanız hiç video atmıyorum. Şu an nasıl olduğumu soracak olursanız üstümde çok fazla sorumluluk var ama hepsini seve seve yapıyorum. Çalışmayı çok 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 seviyorum. Nazar boncuğu atın. Hayatımla ilgili çok güzel kararlar aldım. Herkesin kafasında vardır bu. Kendin olmak istediğin ideal insan. Mesela benim kafamdaki insan işlerini zamanında yapar. Her şeyi zamanında bitirir, halleder, yaratıcıdır falan filan. Benim buna evrilebilmem için ne gibi adımlar atmam gerekiyor diye şöyle bir breakdown yaptım. Üretken olabilmem için ne yapmam gerekiyor? Erken kalkmam gerekiyor. O yüzden artık erken kalkıyorum. Mesela kitap bitirir. <laughs> Yani kitap okur ve okuduğu kitapları bitirir ve ben bir tane kitabı 3 aydır okuyorum şu an ve çok utanıyorum bu yüzden kendime. Size burada itiraf edeyim. Benim şey olayım vardı arkadaşlar.
Yalnız kalamıyordum. Yani tek başıma vakit geçirmek beni çok korkutuyordu. Şu an onunla başa çıkabiliyorum mesela. Çünkü biliyorum ki ben mesela dışarı çıkıp bir şeyler yapmak istesem bir sürü arkadaşım var bunu yapabileceğim ve onlar da aynı şekilde hani Ekim'de tekrardan dansa gitmeye başlıyorum. Onun kararını da verdim. Tez, dans, YouTube'dayım full. Böyle TED Talk'umun sonuna geldik. <laughs> Ben gece video çekmemeliyim bence. Çenem nasıl düştü şu hale bakar mısınız? Vurmuşuz kendimizi yollara. O kadar jet hızıyla hazırlandım ki bir saniye yine kamerayı. Ama bakın çok acayip bir şey yaptım gözüme. Dün TikTok'ta görmüşüm. Neyse taksi gelecek. Taksi bekliyorum. Bu sefer Mehtap'la görüşeceğim. Mehtap dün Mehmet'le attığımız storyleri görmüş. O sushiciyi çok merak etti. O yüzden yine aynı yere gidiyoruz. Kayen'e gidiyoruz beraber. <laughs> Gel gel.
Oley.
Şimdi aynen koşu yoluna. Üstündekine bayıldım. Yemek seçiyor aşkım. Çok güzel, delireceğim. Bir saattir full laflıyoruz. Full. Çok güzel. Kadar dur. <laughs> Ya siz gerizekalı. O kadar uzun zamandır vlog çekmiyorum ki Mehtap dedi ki kameranı açsana. <laughs> Bakın kim geldi.
Artık bir vloggersın Çilem.
Influencer buluşması.
Yalnız bir şey diyeceğim, 10.000 olmama 200 kişi falan kaldı.
Bir şey diyeceğim, bu kız Reels'lerle patlatacak Instagram'ı.
Kesinlikle katılıyorum.
Aşırı ünlü biri gelmiş, sen Mehtap'ın söylemesini bekliyorsun çünkü vlog açmak için.
Çok özür dilerim. Seni gördüğüm an şakırt diye çıkarmam gerekiyor.
Burada Sushi'de ne yaptılar biliyor musun? Çilem Hanım, Çilem Hanım, hoşunuza gitti mi Çilem Hanım? Sonra kızlar geldi, Çilem'le fotoğraf çekildi. Ben çektim fotoğrafları ve orada ben de YouTuber'ım diyemedim biliyor musun?
Şey deseydin. Ben de birinin yanında öyle olmuştum. Dur. Duru'nun yanında olmuştum. <laughs> Duru'yla takipçisinin fotoğrafını ben çekmiştim. <laughs> Öyleydi yani. Neyse bizim çok dedikodu yapmamız lazım.
Temamız Ayşe asla akıllanmıyor.
Ayşe benim kızacağımı biliyor, tamam mı? Telefonu aradı. Burada dedi, kapattı telefonu, ben böyleyim. Abi haber.
Arkadaşınız bir şey yapma demiştir ve siz onu aksine bile bile yaparsınız ve arkadaşınıza korkarak söylersiniz. Çünkü o size yapma demiştir. İşte ben öyle bir şey yapıyorum.
Ve cevabını dinlemeden telefonu kapatıyorsun.
Telefonu kapatıyor, biliyor çünkü.
Aynen. Aradım, şey dedim. Bir şey yapıyorum dedim. Kapattım sonra dedim.
Şey TikTok'ları var ya, ben affederim ama en yakın arkadaşını gösteriyor böyle.
Aynen. <laughs> My best friend dead.
Ayağım denk al. Ayşe'ye 55 tane TikTok attığıma göre uyuyabilirim. Avatar'ı 500. kez izledikten sonra Korra'ya geçtim. Korra'yı hiç izlememiştim ben çünkü Avatar'ı daha çok seviyorum. Ama bu evrenden o kadar çıkmak istemiyorum ki şu an, o yüzden Korra'yı da izlemek istedim. Bu arada Türkçe dublaj izliyorum çünkü bana çok nostaljik bir his veriyor. Küçükken de CNBC'de çıkarken Türkçe dublajdı ya. O hissiyatı Türkçe dublajlıyken alabiliyorum. O yüzden Türkçe dublaj izliyorum şu an.
Saat şu anda 13.19 ve ben bu saate kadar hiçbir şey çekmedim. Sebep 1, çok çirkinim. Sebep 2, sabahtan beri çalışıyorum. Aferin bana. Kahvaltı olarak dünden kalma pizza yedim. Sağlıklı yaşam. <laughs> Ama pizza en azından sağlıklı pizzaydı. <laughs> O yüzden. Bugün çok sıkıcı bir gün. Sadece çalışıyorum. Video editliyorum şu an. Bugün çarşamba, akşama video yetiştirmeye çalışıyorum. Çarşambaları atmak istiyorum videoları çünkü bu bizim aramızda bir şeydi yıllardır. Çarşambaları ben video atarım. Saat şu an 17.19 ve ben yerimden kımıldamadım çünkü videoyu bitirdim. Bakın kim geldi. <laughs> Bütün gün mağaramdaydım. Biri gelip kontrol etti ölüp ölmediğimi.
Merhaba dünyalı.
Ben bilmemek, iletişim kurmak. Arada nefret ediyorum. Neden kış geldi ki? Keşke yaz geri gelse.
İşte ben de yazın aynı hisleri paylaşıyorum. Sen de bana böyle yapıyordun. Oh çok iyi oldu. Hava da o kadar güzel ki.
Haksızlık. Haziran'da hava sıcaklamadı. 1 Eylül'de niye soğudu? Yine inandım. Yine girdin kanıma. Ben K-pop dinliyordum ya.
<laughs> Türkçe rap zehrini bir kere saldım Çilem'e.
Ayarlarımı bozdun.
<laughs> Durup dururken Türkçe rap şarkılar söylettiriyor.
Beni benden aldın yanı başına. Ben elimi sana verdim.
Islak kumu da söyle.
Bayılıyorum o şarkıya. Yani nefret ediyorum demek istemiştim.
Ayşe Gizem Çiftçi'nin arkadaşı olmak demek. Türkçe rap dinlemek demek dedi az önce.
Ben senden başkasına gözüme. İyi alıştım gloss sürmeye ha. Her gün sürüyorum artık, çok acayip. Bakın bugün üstümde de dünün aynısı var. Benim gerçekten kıyafet alışverişine çıkmam biliyorum birkaç gündür.
Kredi çekip çıkabilirsin.
Kredi çekip çıkabilirim bence de. Ayşe çok şık.
Zara'dan pantolon aldım geçen gün, 2 gün önce.
Evet.
Tadilatla beraber 300 lira.
300 liraya mont alıyorduk biz.
Ve incecik bir şey, yani kumaş pantolon.
Of of. Buranın bilmiyorum nereye geldik.
Matilda's Cocktail Bar and Kitchen.
Aynen ondan.
Erik turşusu getirdiler.
Şimdi onu göstereceğim. Turşusu getirdim. Onu ben yiyeceğim, onu ben yiyeceğim, onu ben yiyeceğim. <laughs> 5 saniye kuralı. It made my day nasıl Türkçe söylersin?
Ben onu hep çok düşünüyorum biliyor musun? Bilmiyorum. Hatta ben bunu biriyle konuşmuştum.
Ne olabilir?
Böyle bir yapı var biliyor musun? Hani çünkü sana bunu söyleyeceğim şu anda. You made my day demiştim. Ama hani çeviremedim.
You made my day. Başınıza çok güzel bir şey geliyor ve o gününüz çok güzel oluyor o başınıza gelen şey sayesinde.
Evet.
Bunun Türkçesi ne?
Ya da biri size çok güzel bir şey yapıyor.
<laughs> Buyurun.
Diyorsunuz ki you made my day.
You made my day.
Dünyanın en queen kadını falandı.
Oradaki garson hanımefendi müthiş biriydi. Yan masada bir tane adamla konuştuk. Böyle işte bir sürü ülkeye gezmiş falan filan. Ben sorular sordum. Baya merak ettim. Hani 40 küsür yaşında bir sürü farklı farklı ülkeye gezmiş, oralarda yaşamış falan. Ondan sonra adam bize bir şeyler ısmarlamak istedi. Biz ısrarla istemiyoruz. Israrla istemiyoruz, istemiyoruz, istemiyoruz. Sonra garson gelince garsona söyledi.
Kalkacağız falan diyoruz. Diyoruz ki kalkacağız, istemiyoruz yani.
Garsona söyledi işte kızlara da işte birer tane falan. Sonra bizim istemediğimiz andı garson ve ne dedi?
O kadar tatlıydı ki.
Onlar istemiyorsa getirmem dedi.
Arkadaşlar bugün gerçekten berbat bir gün. Video çekmeyecektim de mantığımı biliyorsunuz. Daha önceden de yapmıştım. Sadece güzel anları <laughs> çekmek üstüne yapmamaya çalışıyorum. Yani bugün saat 4.30. Bu saate kadar yani sadece çalışmaya çalışıyorum. Resmen kendimi zorlayarak çalışıyorum. O kadar hiçbir şey yapasım yok ki. Moralim bozuk. Sinirlerim zıplamış durumda. Çok sinirliyim. Çok mutsuzum. Yarın kalktığımda geçeceğini bildiğim bir ruh hali bu. Ama bugün bu şekildeyim yani. O yüzden hiçbir şey yapasım yok gerçekten arkadaşlar. Yemek bile yapasım gelmedi. McDonald's'tan söyledim. Yani ben sağlıklı beslenen miyim? Video çektim. Makyajı o yüzden yaptım bu arada. Nefret ediyorum hayattan. Makyaj yapacak kadar sevmiyorum şu an. Çok sıkıcı. Keşke size anlatabilsem. Şu an şey videosu yapıyorum çocuklara. Hayvanlarla alakalı video yapıyorum. Bakar mısınız? Bu ne? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Çok tatlı. Aptal gerizekalı tipe bak. Yemek geldi sonunda, öleceğim açlıktan. Allah'ım günün en güzel anı bu olabilir şu an.
Daha önce geçmiş hayatlarına iletişime geçtin mi?
<laughs> İğrenç bir gün ya. Aşırı kötü bir gün. Yattım, Eat, Pray, Love izliyorum. Daha ne kadar miserable olabilir bir insan? Saat şu an 23.41. Hala çalışıyorum. Madrigal çalıyor. Bunlar yeter mi ikimize? Size efsane bir haberim var. 30'unda buraya İrlandalı arkadaşım gelecek. Az önce onunla konuştuk. Dublin'deyken o beni çok gezdirmişti. Şimdi o Türkiye'ye geliyor, ben onu gezdireceğim. <laughs> Kameradan falan rahatsız olmazsa. Ama olmaz ya, okey falan der büyük ihtimal ama yine de soracağım. Hepsini vloglayacağım. Çok heyecanlı değil mi? Bence çok heyecanlı. İstanbul'u gezdireceğim. Bir de Kapadokya'ya gideceğiz gibi görünüyor. Hiç yabancı arkadaşım gezdirmemiştim. Çok heyecanlıyım o yüzden. Canlı abone sayıcısı. Neyse işte onu açtım. Çünkü 500.000 abone olmak üzereyiz. Bir yandan da ona bakıyorum. İnanmıyorum. Kanalı açtığımda ilk arkadaşlarıma diyordum ki sadece siz izlersiniz, ben de eğlencesine atarım. Hani bilgisayarda vakit geçirmeyi sevdiğim için açıyorum falan diye. Ve şu an bunun olduğuna inanamıyorum. Ve en çok böyle beni duygusal yapan şey de şu. Hiç kimse inanmadı bunun bir iş olabileceğine, hayatımı sevdiğim bir şey üzerine kurabileceğime. Bilmiyorum, insanlara faydamın bu şekilde dokunabileceğine ve şu anda o kadar o kadar mutluyum ki yani 500.000 kişi buna inanıyor. Neyse, sizi seviyorum. Evet. Hocam podcastlar da artık çok ulaşılabilir yani. Spotify'da falan. Tamam hocam. Hello, bugün yeni bir gün. Kamerayı silmeliyim. Hep kamerayı silerek açma. Dışarısı 27 derece görünüyor ve çok güzel görünüyor ama ben yine de donuyorum. Az önce paket açtım böyle. Ruju kullanmaya çalışıyorum bir saattir. Ben mi beceremedim yoksa? Oh my god. Çok güzel.
Bu aralar böyle doğal rujlara çok takığım. Bu bayağı pembeymiş. Kendimden utanıyorum ama bugün de yemek söyledim, yapmadım. Çünkü gerçekten hiç vaktim yok.
Pardon canım, vlog mu çekiyordun?
Vlogception.
Vlogception.
Bugün yeni uyandım.
Bugün yeni uyandım.
Daha yeni geldim. Ekranı silsene ya.
Her kamerayı açtığımda bunu
çat diye dışarı çıktım. Bilmiyorum nasıl gelişti olay.
Neden mekanlarda Fanta yok arkadaşlar?
Kim Fanta içer 2021'de ya? Garsona Fanta da garsona ne? Öyle bir şey mi? Çok güzel çekiyor kamera. Ya da sen çok güzelsin aşkım.
Bugün günlerden Çilem, çünkü Çilem 500.000 aboneye ulaştı YouTube'da. Çilem'e ufak bir sürpriz bir parti yapacağız. Heyecanlıyız. Çilem'in reaksiyonunu çok merak ediyorum ben şahsen. Şu anda hiç haberi yok. Melis'le birlikte bir kafede oturuyorlar. Arkadaşlar evde hazırlıkları yaptı. Ben biraz geciktim. Şimdi gidiyorum, varmak üzereyim. Az sonra Çilem de gelecek.
Melis Çilem'i oyalıyor. Biz de hepimiz toplanıp burada ona sürpriz yapacağız.
Ay çok yakıştı.
İstemeye gelmiş gibi.
1 milyona 500K kalı.
1 M'ye mi yazayım?
Reşat burada, Kodi burada, Ecem burada, Birden burada, Ayşe zaten burada.
Ben de leblebini yiyorum.
Liana geldi.
500 milyon.
Ne pastası?
Çilek.
Ne diye bağıracağız girince?
Happy 5K. 500K.
Öyle mi yapalım?
Hatta şey çok daha güzel.
Happy 500K.
Happy 500K to you.
Dileğini tut, üfle.
1 milyon. <laughs> 1 milyona 5. Çok güzel.
Bir de 500K plaketi yaptık sana.
She organized everything. Monica Geller number 2.
Düşeceğim.
Hiç ses etmesem sabaha kadar böyle poz versem ne yapabilirim ki?
Çok pis Tonga'ya düşürüldüm şu an.
Hiçbir zaman özel olduğuma inanmadım. Yaptıklarım gözümde büyümedi ve başladığım noktayı unutmadım. Sadece içimdeki heyecan nedir tuttuysa onun peşinden gittim. Ve yıllarca size de bunu aşılamaya çalıştım. Evet, burası bir dil öğrenme kanalı. Ama hiç düşündünüz mü? <laughs> Dil öğrenebilecek o kadar yol varken neden bu kadar insan burada toplanmış diye? Çünkü hepimiz aynı heyecanı içimizde tutuyoruz. Bu 500.000 kişi o kadar tutku dolu ve hepsiyle o kadar gurur duyuyorum ki buradaysanız kendiniz için bir şeylerin peşindesiniz demektir. Buradaysanız siz de benim gördüğüm o heyecan verici şeyi görmüşsünüz demektir. Yani bir şeyleri değiştirebileceğimizi ve her gün o istediğimiz noktaya bir adım yaklaşabileceğimizi.
Ben bildiğim her şeyi sizinle paylaşmaktan onur duyuyorum. Ve sizinle aynı tutkuya sahip olmaktan mutluluk duyuyorum. İyi ki varsınız. 500 bininize de 500 bin kez <laughs> teşekkür ederim. Hep yanınızdayım. Biliyorum ki siz de hep yanımdasınız. Ve bu videoda olabilen, olamayan, bu mutluluğumuzu bizimle paylaşan tüm arkadaşlarım, sizi o kadar çok seviyorum ki hayat sizinle güzel. Teşekkür ederim.